Son dakika haberine göre yeni tip koronavirüs salgınında Türkiye'nin en kritik kenti durumundaki İstanbul'da Hayat Eve Sığar uygulamasına göre her yer kıpkırmızı oldu. Haritaya baktığımızda İstanbul'da koronavirüs salgınına göre hiç güvenli yer kalmadı. Her yer kırmızıya boyandı. Detaylara geçmeden önce aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız ve bildirimleri açarsanız son gelişmelerden haberiniz olur. Hayat Eve Sığar uygulaması bildiğiniz gibi Türkiye'nin koronavirüs haritasını gösteriyor. Buna göre İstanbul'da koronavirüs salgınına göre hiç güvenli yer kalmadı. Küçükçekmece, Esenyurt, Bağcılar, Üsküdar, Ümraniye, Kadıköy neredeyse her yer kıpkırmızı. Sadece deniz ve ormanlık alanlar yeşil kaldı. Diğer bütün alanlar kırmızı olarak görünüyor. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde de Fahrettin Koca İstanbul Sağlık Yöneticileriyle yaptığımız değerlendirmede çabalarımız sonuç vermeye başladığını gördük. Artan test sayıları, filyasyon hızı, sağlık çalışanlarının yoğun emeği ve tedbirlere gösterilen uyumla daha iyi bir noktadayız. Artış kontrol altında, süreç hepimize bağlı ifadelerini kullanmıştı. Diğer bir yaptığı paylaşımda İzmir, Bursa, Kocaeli, Gaziantep, Kahramanmaraş, Denizli, Sivas İl Sağlık Müdürlüğü ile yaptığımız video konferans görüşmelerinde salgının son durumunu, yeni kısıtlamalardan beklenen sonuçları, ek tedbirleri ele aldık, hasta yükümüzü ve filyasyon çalışmalarımızı gözden geçirdik diyerek bir toplantı gerçekleştirdiler. Acaba hal böyleyken bildiğiniz gibi her gün sayılar rekor üstüne rekor kırıyor. Bu yapılan toplantılar genel bir sokağa çıkma yasağının işareti mi? Sizce genel bir sokağa çıkma yasağı gelmeli mi? Genel gelmese bile bildiğiniz gibi artık il il gelmeye başladı. Belki de İstanbul'un bu durumundan ve diğer yükselen illerimizin durumuna bakılırsa il ilde tamamen kapatma gelebilir. İstanbul'un durumunu gördük. Acaba il bazında bir genel yasak gelir mi? Sizce gelmeli mi? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Şimdilik detaylar bu şekilde. Gündemle ilgili gelişmelerden haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.